Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Gönül bahçemizin süsleyen gülü. Güldü, geçti, gitti, gördün mü zalim? Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Kur'an'ın baş harfi, anlamı derin. Bugün gördüm seni, yüreğim serin. Artık gerisine Mevlamız Kerim. Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Yakıcı bir kızdır ismin anlamı. Başka yere koymayın bu ünlemi. Bir başka güzelsin Elif, öyle mi? Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Derindir bakışı ve kalp yakıcı. O kadar güzelsin, kalbe akıcı. Kimdi sana köşelerden bakıcı? Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Müzikte la notadır, bilin mi adın? Ben seni görmeden öyle tanıdım. Mehtaptan güzeldin, şaşırıp kaldım. Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Elif, doğru demek, dürüst demektir. Gönlümün görevi minnet etmektir. Ondan gelen hisse mana katmaktır. Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Arap alfabede dimdik duransın. Bazen kalbe, bazen ruha vuransın. Nereye baksam hep orada varsın. Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Bütün eliflere gelsin benim şiirim. Nazardan korusun Cenabül Kerim. Solmayan gül olsun tüm çiçeklerin. Bir elif şarkısı mı söylese dilim?
Kimi uzağımda, kimi yakında. Kimi sevildiğinin değil farkında. Ne maziler kalmış baksan arkanda. Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Seni koyduğum yer gönlümde bahçe. Ne kadar yakışmış yamalı bohça. Gelin de konuşalım bunları dostça. Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Ne kadar gizemli, ne kadar sırsın. Hangi yana baksam orada varsın. Her bir elif ağacında bin çiçek açsın. Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Mehtaba yakışmışsın, bir ay parçası. Seni sevemez sevdiğinden başkası. Çünkü yerin orada, gönül köşesi. Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Bilirim aslını senin, iddiam yoktur. Bendeki sevgin ama pek çoktur. Gönül bahçemizde o tek çiçektir. Bir elif şarkısı mı söylese dilim? Bütün çiçeklerden daha alasın. Bazen yedi veren, bazen lilasın. Verme sırrımızı, o bizde kalsın. Benden, benden eliflere armağan olsun. Benden eliflere armağan olsun. Armağan olsun. Şiir Aydın Kılıçarslan. Yorum Semra Güvenç.